Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabian hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki, Beni Adem'in en büyük ve muhteşem ordusu olan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam, mukaddes bir kumandanı olan Kur'an, bilmüşahede kuvvetli kanunlarıyla, esaslı düsturlarıyla, nafiz emirleriyle, o pek büyük orduyu iki cihanı fethedecek bir derecede bir intizam verdi ve bir inzibat altına aldı ve maddi ve manevi teçhiz etti ve umum efradın derecatına göre akıllarını talim ve kalplerini terbiye ve ruhlarını teshir ve vicdanlarını tathir, aza ve cevarihlerini istimal ve istihdam ettiği halde haşa yüz bin haşa kuvvetsiz, kıymetsiz, asılsız bir düzme farz edip 100 derece muhali kabul etmek lazım gelmekle beraber. Müddeti hayatında ciddi harekatıyla hakkın kanunlarını Beni Adem'e ders veren ve samimi efaliyle hakikatin düsturlarını beşere talim eden ve halis ve makul akvaliyle istikametin ve saadetin usullerini gösteren ve tesis eden ve bütün tercih hayatının şehadetiyle Allah'ın azabından çok havf eden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren ve nevi beşerin beşten birisine ve küre-i arzın yarısına 1350 sene kemali haşmetle kumandanlık eden ve cihanı velveleye veren şöhret şiar şuunatıyla nevi beşerin belki kainatın el-hak medar fahri olan bir zatı haşa yüz bin defa haşa Allah'tan korkmaz ve bilmez ve yalandan çekinmez, haysiyetini tanımaz farz etmekle 100 derece muhali birden irtikap etmek lazım gelir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa arştan düşse orta yerde kalamaz. Belki yerde en yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek lazım gelir. Bu ise ey şeytan, 100 derece sen katmerli bir şeytan olsan, bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi ikna edemezsin. Şeytan döndü dedi, nasıl kandıramam? Ekser insanlara ve insanın meşhur akıllarına Kur'an'ı ve Muhammed'i inkar ettirdim ve kandırdım. El cevap, evvela gayet uzak mesafeden bakılsa en büyük bir şey en küçük bir şey gibi görünebilir. Bir yıldız bir mum kadardır denilebilir. Saniyen, hem tebei ve sathi bir nazarla bakılsa gayet muhal bir şey mümkün görünebilir. Bir zaman bir ihtiyar adam Ramazan hilalini görmek için semaya bakmış. Gözüne bir beyaz kıl inmiş. O kılı ay zannetmiş. Ayı gördüm demiş. İşte muhaldir ki hilal o beyaz kıl olsun. Fakat kasten ve bizzat aya baktı ve o saçı tebei ve dolayısıyla ve ikinci derecede göründüğü için o muhali mümkün telakki etmiş. Salisen hem kabul etmemek başkadır, inkar etmek başkadır.
Adem-i kabul bir lakaytlıktır, bir göz kapamaktır ve cahilane bir hükümsüzlüktür. Bu surette çok muhal şeyler onun içinde gizlenebilir. Onun aklı onlarla uğraşmaz. Ama inkar ise o adem-i kabul değil, belki o kabul-i ademdir, bir hükümdür. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkarı ona yutturur. Hem ey şeytan, batılı hak ve muhali mümkün gösteren gaflet ve dalalet ve safsata ve inat, safsata ve inat ve mağlata ve mükabere ve iğfal ve görenek gibi şeytani desiselerle çok muhalatı intac eden küfür ve inkarı o bedbaht insan suretindeki hayvanlara yutturmuşsun. Rabian hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki, alem insaniyetin semasında yıldızlar gibi parlayan esfiyalara, sıddıkinlere, aktaplara bilmüşahede rehberlik eden ve bilbedahe mütemadiyen hak ve hakkaniyeti, sıdk ve sadakati, emn ve emaneti umum tabakat ehli kemale talim eden ve erkan-ı imaniyenin hakaikiyle ve erkan-ı İslamiyenin desatiriyle iki cihanın saadetini temin eden ve bu icraatının şehadetiyle bir zarura halis, hak ve safi, hakikat ve gayet doğru ve pek ciddi olmak lazım gelen bir kitabı, kendi evsafının ve tesiratının ve envarının zıddıyla muttasıf tasavvur edip, haşa haşa, tasniyat ve iftiraların mecmuası nazarıyla bakmak, sofestaileri ve şeytanları dahi utandıracak ve titretecek şen'i bir hezeyan-ı küfrü olmakla beraber, İzhar ettiği din ve şeriat-ı İslamiye'nin şehadetiyle ve müddeti hayatında gösterdiği bilittifak fevkalade takvasının ve halis ve safi ubudiyetinin delaletiyle ve bilittifak kendinde göründüğü ahlak-ı hasenesinin iktizasıyla ve yetiştirdiği bütün ehli hakikatin ve sahibi kemalatın tasdikiyle en mutekit, en metin, en emin, en sadık bir zatı, haşa sümme haşa, 100.000 kere haşa, itikatsız, en emniyetsiz, Allah'tan korkmaz, yalandan çekinmez bir vaziyette farz edip, muhalatın en çirkin ve menfur bir suretini ve dalaletin en zulümlü ve zulümatlı bir tarzını irtikap etmek lazım gelir. Elhasıl 19. mektubun 18. işaretinde denildiği gibi, nasıl kulaklı ami tabakası İcaz-ı Kur'an fehminde demiş, İcaz-ı Kur'an fehminde demiş, Kur'an bütün dinlediğim ve dünyada mevcut kitaplara kıyas edilse hiçbirisine benzemiyor ve onların derecesinde değildir. Öyleyse ya Kur'an umumun altındadır veya umumun fevkinde bir derecesi vardır. Umumun altındaki şık ise muhal olmakla beraber hiçbir düşman hatta şeytan dahi diyemez ve kabul etmez. Öyleyse Kur'an umum kitapların fevkindedir, öyleyse mucizedir. Aynen öyle de biz de ilmi usul ve fenni mantıkça sebr-ü taksim denilen en katı hüccetle deriz. Ey şeytan ve ey şeytanın şakirtleri!
Kur'an ya arş-ı azamdan ve ismi azamdan gelmiş bir kelamullah'tır veyahut haşa sümme haşa, 100.000 kere haşa, yerde Allah'tan korkmaz ve Allah'ı bilmez, itikatsız bir beşerin düzmesidir. Bu ise ey şeytan, sabık hüccetlere karşı bunu sen diyemezsin ve diyemezdin ve diyemeyeceksin. Öyleyse bir zarure ve bila şüphe Kur'an Halık-ı kainatın kelamıdır. Çünkü ortası yoktur ve muhaldir ve olamaz. Nasıl ki kat'i bir surette ispat ettik, sen de gördün ve dinledin. Hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ya Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmeli ve bütün mahlukatın efdalidir veyahut haşa 100.000 defa haşa. Allah'a iftira ettiği ve Allah'ı bilmediği ve azabına inanmadığı için itikatsız, esfel-i safiline sükût etmiş bir beşer farz etmek lazım gelir. Haşiye. Kur'an-ı Hakim kafirlerin küfriyatlarını ve galiz tabiratlarını iptal etmek için zikrettiğine isnaden ehli dalaletin fikri küfürlerini bütün bütün muhaliyetini ve bütün bütün çürüklüğünü göstermek için şu tabiratı farz-ı muhal suretinde titreyerek kullanmaya mecbur oldum. Bu ise ey iblis, ne sen ve ne de güvendiğin Avrupa feylesofları ve Asya münafıkları bunu diyemezsiniz ve diyememişsiniz ve diyemeyeceksiniz ve dememişsiniz ve demeyeceksiniz. Çünkü bu şıkkı dinleyecek ve kabul edecek dünyada yoktur. Onun içindir ki güvendiğin o feylesofların en müfsitleri ve o münafıkların en vicdansızları dahi diyorlar ki Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam çok akıllıydı ve çok güzel ahlaklıydı. Madem şu mesele iki şıkka münhasırdır ve madem ikinci şık muhaldir ve hiçbir kimse buna sahip çıkmıyor ve madem kat'i hüccetlerle ispat etti ki ortası yoktur, elbette ve bir zarure senin ve hizb-i şeytanın ramına olarak bil bedahe ve bihakkal yakin Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmelidir ve bütün mahlukatın efdalidir. Aleyhissalatu vesselamu bi'adedil meleki vel insi vel can. Şeytanın ikinci küçük bir itirazı. Sure-i Kaf vel Kur'an-ı Mecid'i okurken ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid ve caat sekretul mevti bil hakkı zalike ma kunte minhu tahid ve nufiha fis-suri zalike yevmul vaid ve caat kullu nefsin ma'ha saiqun ve şehid laqad kunte fi gafletin min haza fekeşşefna anke gitâeke febesarukel yevme hadid ve kâle karinuhu haza ma ledeyye atid elqiye fi cehenneme kulle keffarin anid. Şu ayetleri okurken şeytan dedi ki Kur'an'ın en mühim fesahatini siz onun selasetinde ve vuzuhunda buluyorsunuz. Halbuki şu ayetler nereden nereye atlıyor? Sekerattan ta kıyamete atlıyor. Nefhi surdan muhasebenin hitamına intikal ediyor ve ondan cehenneme ithali zikrediyor. Bu acip atlamaklar içinde hangi selaset kalır? Kur'an'ın ekser yerlerinde böyle birbirinden uzak meseleleri birleştiriyor. Böyle münasebetsiz vaziyetle selaset, fesahat nerede kalır? El cevap.
El cevap, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın esas icazı en mühimlerinden belagatından sonra icazdır. İcaz, icaz-ı Kur'an'ın en metin ve en mühim bir esasıdır. Kur'an Hakim'de şu mucizane icaz o kadar çoktur ve o kadar güzeldir ki ehli tetkik karşısında hayrettedirler. Mesela وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِدَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Kısa birkaç cümleyle tufan hadise-i azimesinin netaiciyle öyle icazkarane ve mucizane beyan ediyor ki çok ehli belagatına secde ettirmiş. Hem mesela kezzebet semudu bitagvaha izin ba'ase eşkaha fekale lehum Resulullahi naqatallahi ve suqyaha fekezzebuhu feaqaruha fedemdeme aleyhim rabbuhum bizembihim fesevvaha ve la yakhafu ukbaha. İşte kavmi Semud'un acip ve mühim hadisatını ve netaicini ve sui akıbetlerini böyle kısa birkaç cümleyle icaz içinde bir icaz ile selasetli ve vuzuhlu ve fehmi ihlal etmez bir tarzda beyan ediyor. Hem mesela وَزَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَزَنَّ اَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ اِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. İşte اَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ cümlesinden فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ cümlesine kadar çok cümleler matvidir. O mezkur olmayan cümleler fehmi ihlal etmiyor, selasete zarar vermiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından mühim esasları zikreder, mütebakisini akla havale eder. Hem mesela Sure Yusuf'ta ve ersilune kelimesinden Yusuf'u eyyühes siddik ortasında 7-8 cümle icaz ile tay edilmiş. Hiç fehmi ihlal etmiyor. Selasetine zarar vermiyor. Bu çeşit mucizane icazlar Kur'an'da pek çoktur, hem pek güzeldir. Ama Sure-i Kaf'ın ayeti ise ondaki icaz pek acayip ve mucizanedir. Çünkü kafirin pek müthiş ve çok uzun ve bir güne 50.000 sene olan istikbaline ve o istikbalin dehşetli inkılabatında kafirin başına gelecek elim ve mühim hadisata birer birer parmak basıyor, şimşek gibi fikri onlar üstünde gezdiriyor. O pek çok uzun zamanı hazır bir sayfa gibi nazara gösterir. Zikredilmeyen hadisatı hayale havale edip ulvi bir selasetle beyan eder. وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَاَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. İşte ey şeytan, şimdi bir sözün daha varsa söyle. Şeytan der, bunlara karşı gelemem, müdafaa edemem fakat çok ahmaklar var beni dinliyorlar ve insan suretinde çok şeytanlar var bana yardım ediyorlar ve feylesoflardan çok, çok firavunlar var, enaniyetlerini okşayan meseleleri benden ders alıyorlar. Senin bu gibi sözlerin neşrine çekerler, bunun için sana teslim silah etmem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
16. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn ve subhânellezî biyedihil melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. İtminan-ı nefsime medar olacak, zulmeti dağıtacak şu ayetin nurundan dört şuayı göstermekle kör nefsime bir basiret vermek için yazılmıştır. Birinci şua. Ey nefsi nadan, diyorsun ki ahadiyet zat-ı ilahiye ile külliyet-i efali ve vahdet-i şahsiyesiyle muinsiz umumiyet-i rububiyeti ve ferdaniyetiyle şeriksiz şumul-u tasarrufatı ve mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz ulviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaiki Kur'aniyedendir. Kur'an ise hakimdir. Hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez. Akıl ise zahiri bir münafatı görüyor. Aklı teslime sevk edecek bir izah isterim. El cevap, madem öyledir, itminan için istersen biz de Kur'an'ın feyzine istinaden diyoruz. İsmi Nur çok müşkülatımızı halletmiş. İnşallah bunu da halleder. Akla vazıh, kalbe nurani olacak temsil yolunu ihtiyar ile İmam-ı Rabbani radıyallahu anh gibi deriz. Neşebem, neşebperestem, gulam-ı şemsem, ez şemsi miguyem haber. Temsil, icaz-ı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan biz dahi bir temsil ile şu sırra bakacağız şöyle ki. Bir tek zat muhtelif meraya vasıtasıyla külliyet kesbeder. Cüz'i hakikiyken umumi şuunata malik bir külli hükmüne geçer. Mesela şems bir cüz'i müşahhas iken eşya-i şeffafe vasıtasıyla öyle bir külli hükmüne geçer ki ruh-i zemini timsalleriyle akisleriyle dolduruyor. Hatta katarat ve parlak zerrat adedince cilveleri bulunuyor. Güneşin harareti ve ziyası ve ziyanın içinde olan yedi renkli elvan sebası her birisi mukabilindeki eşyaya muhit, am ve şamil oldukları halde her bir şeffaf şey dahi güneşin timsaliyle beraber harareti hem ziyayı ve hem elvan sebayı göz bebeğinde saklıyor ve safi kalbini ona bir taht yapıyor. Demek şems vahidiyet haysiyetiyle ona mukabil umum eşyaya muhit olduğu gibi ahadiyet cihetiyle her bir şeyde güneş çok vasıflarıyla beraber bir nevi cilve-i zatıyla bulunur. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, temessülün çok envarından şu meseleye medar olacak üç nevine işaret ederiz. Birincisi, kesif maddi şeylerin akisleridir. O akisler hem gayrıdır, ayn değil, hem mevattır, ölüdür. Hüviyet-i süriyesinden başka hiçbir hasiyete malik değil. Mesela sen ayneler mahzenine girsen, bir Said binler Said olur. Fakat zihayat yalnız sensin, ötekiler ölüdürler. Hayat hassaları onlarda yoktur. İkincisi maddi nuraninin akisleridir. Şu akis aynı değil fakat gayr da değil. Mahiyeti tutmuyor fakat o nuraninin ekser hasiyetlerine maliktir. Onun gibi hay sayılıyor. Mesela Şems dünyaya girdi. Her bir aynada aksini gösterdi. O akislerin her birine güneşin hassaları hükmünde olan ziya ve ziyadaki elvan-ı seba bulunuyor. Eğer faraza güneş zişur olsaydı, Harareti aynı kudreti, ziyası aynı ilmi, elvan-ı sebası, sıfat-ı sebası olsaydı, o vakit o tek ve yekta bir güneş bir anda her bir aynada bulunur, her birisini kendine bir arş ve bir çeşit telefon yapabilirdi. Birbirine mani olmazdı. Her birimiz de aynemiz vasıtasıyla görüşebilirdi. Biz ondan uzak iken o bize bizden daha yakın olurdu. Üçüncüsü nurani ruhların aksidir. Şu akis hem haydır hem ayndır fakat aynelerin kabiliyeti nispetinde tezahür ettiğinden o ruhun mahiyeti nefsül emriyesini tamamen tutmuyor. Mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam Dıhye suretinde huzuru nebevide bulunduğu bir anda huzuru ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider, hem o anda hesapsız yerlerde bulunur. Evamir-i ilahiyeyi tebliğ ederdi. Bir iş bir işe mani olmazdı. İşte şu sırdandır ki mahiyeti nur ve hüviyeti nuraniye olan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile bir anda görüşür, birbirisine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve ebdal denilen bir kısmı bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Evet, nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler ayna olur, öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alemi misalin bazı mevcudatı ayna hükmünde ve berk ve hayal suretinde bir vasıtayı seyr-i seyahat suretine geçerler ve o ruhaniler hayat suretiyle o meraya-i nazifede, o menazil-i latifede gezerler, bir anda binler yerlere girerler. Madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi madde ile mukayyet, nim nurani masnular, nuraniyet sırrıyla bir yerdeyken pek çok yerlerde bulunabilirler. Mukayyet bir cüz'i iken mutlak bir külli hükmünü alırlar. Bir anda cüz'i bir ihtiyar ile pek çok işleri yapabilirler. Acaba maddeden mücerred ve mualla ve tahdidi kayıt ve zulmeti kesafetten münezzeh ve müberra ve şu umum envar ve bütün nuraniyat onun envar-ı kutsiye esmasının bir kesif zilali ve umum vücut ve bütün hayat ve alemi ervah ve alemi misal nim şeffaf bir ayne-i cemali ve sıfat-ı muhita ve şuunat-ı külliye olan bir zat-ı akdesin irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilmi muhitle tecelli sıfatı ve cilve-i efali içindeki teveccüh ahadiyetinden hangi şey saklanabilir, hangi iş ağır gelebilir, hangi şey gizlenebilir, hangi fert uzak kalabilir, hangi şahsiyet külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Evet, nasıl güneş kayıtsız nuru, maddesiz aksi vasıtasıyla sana senin göz bebeğinden daha yakın olduğu halde sen mukayyet olduğun için ondan gayet uzaksın. Ona yanaşmak için çok kayıtlardan tecerrüt etmek, çok meratibi külliyeden geçmek lazım gelir. Adeta manen yer kadar büyüyüp, kamer kadar yükselip, sonra doğrudan doğruya güneşin mertebe-i asliyesine bir derece yanaşabilir ve perdesiz görüşebilirsin. Öyle de Celil-i Zülcemal, Cemil-i Zülkemal sana gayet yakındır, sen ondan gayet uzaksın. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti varsa temsildeki noktaları hakikate tatbike çalış.